وقفت حروفي في ربوع بياني وأتى القصيد باروع الألحان وفي أرض خير قد بانت مسجوعة بفرائد الاموال والتبيان نبدي الجمال على غصون بهائكم ليفوح عطر الورد Mazlumlara ümit olma niyetiyle sürdürdüğümüz çalışmalarımızda sessiz dostlarımızın da sesi olmayı ihmal etmiyoruz. Unutmayın, soğuk havaların kendini göstermeye başladığı bu günlerde kapının önüne koyacağınız bir kapmama sizlere mutluluk, onlara ise yaşam hakkı verir. <laughs>